14 yıldır baktığı maymun komşusunun yüzünü parçalayarak yerken kadının polisle olan konuşması kan dondurdu. Amerika'da 14 yıldır besleyip büyüttüğü evcil maymunu komşusunun yüzünü parçalayınca polisi arayan kadının konuşması kan donduran cinsten. Sandra Herold isimli bir kadının 14 yıldır çocuğu gibi besleyip büyüttüğü bir evcil hayvanı vardı: Maymun Travis. Herold maymunu küçük bir bebekken evlat edinmiş. 2009 yılında Herold, Travis'i kafesine koymak için yardım istediği komşusu Charla'yı eve çağırdı ve olanlar oldu. Son zamanlarda maymununun agresif davrandığını belirten Herold, arkadaşı Charla Nash'i eve çağırarak yardım istemiş. Aynı zamanda Herold agresif davranışları sebebiyle Travis'e psikolojik ilaçlar veriyor. Ancak maymun Travis eve gelen Nash'e saldırarak yüzünü parçalamış ve yemeye başlamış. Bunu gören Herold hemen polisi aramış ve kan donduran detaylarıyla konuşma bugün hala herkesi dehşete düşürüyor.
Stand for 911. Where's your emergency?
This is Sandy 231 Rock Crimmon Road. Send the police.
What's the problem?
Send the police.
What's the problem there?
The chimp killed my friend.
What's the problem with your friend?
Oh, please.
What's the problem with your friend? I need to know.
Send the police up with a gun, with a gun. Hurry up.
Who has a gun?
Please hurry up. He's killing my girlfriend.
What is the problem?
He's killing my friend.
Who's killing your friend?
My chimpanzee.
Oh, your chimpanzee is killing your friend.
Please. Yes. He ripped her apart.
The chimp is killing somebody.
Hurry up.
There's someone with a gun.
Hurry up, please.
Chimp There's someone on the way.
With guns, please. Just shoot him.
What is the monkey doing? Tell me what the monkey's...
He ripped her face off.
He ripped her face off?
He's trying to attack me.
Send it to EMS?
Please, please, hurry.
Okay, I need you to calm down a little bit. They're on the way. Can you put yourself away? I don't want the monkey attacking you.
I can't. Please, hurry up. Listen to me.
They're on the way, ma'am.
With guns. They gotta shoot him, please. Please, hurry, hurry.
Are you there with your friend? I need you to help your friend. Can you go help your friend?
I can't. He tried to attack me now.
Is he still there with your friend?
Yes.
Okay, so then back off. Then don't get any closer, okay?
Please.
They're already on the way.
Please.
If the monkey moves away from your friend, let me know, okay? So we could try to help your friend.
I can't. No, I can't. She's dead. She's dead.
Why are you saying that she's dead?
She's dead. He ripped her apart.
He ripped what apart? Her face?
Everything. Oh, listen, I think I'm going to faint.
He ripped her apart?
I think I'm going to pass out.
Just, no, just breathe.
12 dakika süren konuşmada Herold, polise çocuğu gibi büyüttüğü maymununu öldürmesi için yalvarıyor. Telefondaki operatör maymun Travis'in çığlıklarını duyarak "Söyleyin lütfen, maymun ne yapıyor?" diye Herald'a soruyor. "Onu parçalara ayırdı. Acele edin, acele edin, lütfen. Onun yüzünü kopardı. Yüzünü yiyor" şeklinde cevap veren Herold tüyleri diken diken ediyor. "Onu vurmalılar. Lütfen acele etmelisiniz." Telefonda hiçbir şey yapamadığını söyleyen Herold polise gelip Travis'i öldürmelerini söylüyor. Eve gelen polisler Travis'i vurarak öldürüyor. Yüzü parçalanan ve gözleri çıkan Charla Nash öldürülmeden kurtarıldı. Uzmanların kanısı Travis'in doğal ortamından uzaklaştırılarak mikrodalgada pişen yemekleri yemesi sonucunda böyle davranması oldu. Yüzü tamamen parçalanan Charla birçok defa yüz nakil ameliyatı geçirmesine rağmen yüzü eski haline gelemedi. 2009 yılında yaşanan bu dehşet veren olay bugün hala dinleyen herkesin tüylerini diken diken ediyor.